Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz şu an Azerbaycan'da ve iş insanlarıyla bir araya geliyor. Hemen o noktaya dönüyoruz.
Hızlı bir şekilde görevimizi icra etmeye başladık. O tarihten bugüne Türkiye'de on ikinci kalkınma planımızı hazırladık ve meclisimizden onaylandı. Orta vadeli programımızı hazırladık ve Cumhurbaşkanımızın kararıyla resmi gazetede yayınlandı. üç yıllık yol haritamızı çıkardık. Yıllık hükümet programımızı yine hazırladık ve bütçemiz şu anda meclisimizde tartışılıyor. Dolayısıyla siyasi belirsizliklerin yanı sıra politika belirsizlikleri de ortadan kaldırılmış durumda. Öngörülebilirlik güçlendirilmiş durumda. Ekonomi için belirsizliklerin olmaması, öngörülebilirliğin sağlanması çok kıymetli ve Türkiye şu anda bunu güçlü bir şekilde sağlamış durumda. Bunun rakamlara da yansımalarını görüyoruz. Bu yıl sonunda ilk defa ekonomimiz bir trilyon dolar seviyesini aşacak inşallah. Şu andan geçmiş on iki aya baktığımızda bir trilyon yetmiş milyarı aşmış durumdayız. iki bin yirmi üç sonu itibariyle bir nokta bir trilyona yakın bir ekonomik büyüklüğün oluşmasını bekliyoruz. Bu önemli bir rakam. Tarihimizde ilk defa bu bir trilyon dolar seviyesini bu yıl aşıyoruz inşallah. Bizi bu dünyada nominal dolar bazında on yedinci büyük ekonomi haline getiriyor. Türkiye Cumhuriyeti nominal dolar bazında on yedinci dünyanın büyük ekonomisi. Satın alma gücü paritesine göre baktığınızda daha iyi durumumuz. Orada da dünyanın on birinci büyük ekonomisi konumundayız. Bir taraftan böyle hızlı gelişen bir Türkiye, diğer taraftan hızlı gelişen Azerbaycan ve bu ilişkimiz her geçen yıl daha yüksek büyüklüklere ulaşacak inşallah. Son yirmi yılda dünya ekonomisi yıllık ortalama üç nokta altı büyürken Türkiye ekonomisi yıllık ortalama beş nokta dört büyüme kaydetti. Yani dünyadan bir nokta sekiz puan her yıl her yıl daha büyük bir büyüme gerçekleştirdik. Bu da Türkiye'yi farklı bir noktaya taşıdı. Bir yıl için bir nokta sekiz büyüme önemli değil diyebilirsiniz ama yirmi yılda her yıl her yıl böyle bir fark oluşturduğunuzda işte o sizi dünyada farklı bir yere taşıyor. Şimdi bunun avantajını yaşıyoruz. Bu açıdan son yirmi yıla damgasını vuran, liderlik yapan Sayın Cumhurbaşkanımıza ve yol arkadaşlarına da şükranlarımızı sunuyoruz. Son dönemlerde yine büyüme ivmemizi devam ettiriyoruz. Bu yıl ilk dokuz ayda yüzde dört nokta yedi büyüme kaydettik. Orta vadeli programımıza göre de yıl sonunda dört nokta dört bir büyüme ile bu yılı kapatacağız inşallah. İstihdamımız artmaya devam ediyor. Türkiye'de otuz iki milyon civarına yaklaşan bir istihdamımız var. İşsizlik oranımızda da tek haneli rakamlardayız. yüzde sekiz buçuk en son TÜİK'in hazır, Yayınladığı rapor. E, yıl sonunu da tek haneli inşallah işsizlikle bitirmiş olacağız. İhracatımız bu yıl iki yüz elli beş milyar doları aşacak ve reel ekonomimiz gerçekten güçlü. Turizm gelirlerimiz yine elli beş milyar dolar civarında gerçekleşecek. Bunlar önemli büyüklükler ama orta vadede çok daha yüksek rakamlara yürüyeceğiz. Hep birlikte onlara da ulaşacağız. Bunu da yürekten inanıyoruz. Bizim şu an öncelik verdiğimiz sorun enflasyon. Enflasyonu da inşallah aşama aşama daha e, istikrarlı bir seviyeye taşıyacağız ve istikrar içinde büyümemizi devam ettireceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımız her zaman vurguluyor. Yatırım, istihdam, üretim, ihracat ve bununla birlikte cari açığı düşürerek büyümemizi sürdürülebilir bir şekilde devam ettirmek. Bu perspektif içinde enflasyonumuzu gelecek yıl bir düşüş eğilimine gireceğini öngörüyoruz. Şimdiden yeni güncellenmiş politikalarımızla birlikte aylık bazda enflasyonun bir ivme kaybet-, kaybettiğini görüyoruz. Yıllık bazda belirgin düşüşü ise iki bin yirmi dördün ortalarında görmüş olacağız. iki bin yirmi altı yirmi beşe geldiğimizde onlu rakamlara düşmüş olacak enflasyon. iki bin yirmi altıda ise yeniden tek haneli rakamlara ulaşacağız. Bunun için planımızı, programımızı yapmış durumdayız ve adım adım da bu hedefi gerçekleştireceğiz. Dolayısıyla Türkiye güçlü bir şekilde yoluna devam ediyor, kalkınmasına, büyümesine devam ediyor. Önümüzdeki dönemde inşallah bu politikalarımızla Türkiye'yi üst orta gelir liginde olan bir ülke olmaktan yüksek gelirli ülkeler ligine terfi ettireceğiz. Burada Dünya Bankası'nın bir kriteri var. on üç bin sekiz yüz dolar kişi başına gelir. Bunu aştığınız zaman orta gelirden yüksek gelire yükselmiş oluyorsunuz. Türkiye bunun eşiğine gelmiş bir ülke. Önümüzdeki üç yıllık perspektifte ekonomimizi bir nokta üç trilyon dolar seviyesine ulaştırmayı, kişi başına milli gelirimizi ise on beş bin dolar seviyesine çıkarmayı öngörüyoruz. Dolayısıyla bu dönem bizim aynı zamanda bu eşiği atladığımız farklı bir lige ekonomik olarak terfi ettiğimiz bir dönem olacak inşallah. Azerbaycan'la ilişkilerimizde, ekonomik ilişkilerimizde Karma Ekonomi Komisyonu dediğimiz mekanizma da çok önemli. Bu konuda değerli Başbakan, değerli Esedov ile birlikte Ankara'da inşallah bu yıl Karma Ekonomi Komisyonu toplantımızı gerçekleştireceğiz. Orada da yine iş dünyamızı bir araya getirmeyi planlayacağız inşallah. Daha tam tarihi belirleyemedik ama Şubat'ın ikinci yarısında olma ihtimali yüksek. Bunu müzakere edeceğiz. Ve inşallah Ankara'da gelecek yılın ilk aylarında Karma Ekonomi Komisyonu toplantımızı da yapacağız. Orada iki ülkenin ticari ekonomik ilişkilerini sistemli bir şekilde yeniden konuşma ve yeni bir yol haritası, eylem planı hazırlama imkanına da kavuşmuş olacağız. Çok uzun konuşmak istemiyorum. Bugün sizi dinlemeye geldik aslında. Birazdan mikrofonu sizlere vereceğiz. Sizlerin görüşlerini, önerilerini, fikirlerini dinlemek için buradayız. Sizlerden gelecek pratik fikirler, öneriler bizim için çok kıymetli ve bütün bu resmi temaslarımızda, görüşmelerimizde sizin ortaya koyduğunuz fikirleri, önerileri de mutlaka dikkate alacağız. Bu anlamda katılımınızdan ve yapacağınız katkılardan dolayı şimdiden teşekkür ediyorum.
İşte Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın Azerbaycan'daki temaslarını ve diğer yandan da yaptığı konuşmayı sizlere aktardık. İş dünyasıyla bir araya geldi ve onlara da Azerbaycan'la önümüzdeki dönemde de ticaret hacminin, işbirliğinin artırılarak devam edeceğini, diğer taraftan da Türkiye ekonomisine dair büyüme hedeflerinin yine e, tutturularak yoluna devam edeceğini Türkiye'nin ifade etti Cevdet Yılmaz.